Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi 3 Kız Kardeş'in 15. bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dün akşam 14. bölüm sonu gündeme damga vurdu. Herkes 15. bölümü çok merak ediyor ve artık sezon finaline son bir bölüm kaldı arkadaşlar. Geri sayım hızla devam ediyor. Bakalım sezon finalinde hangi sahneler yaşanacak? Dizimizin reytingi de mükemmel. Bugün reytingler açıklandı. Oldukça güzel bir yere sahip olan dizimiz umuyoruz ki gelecek sezonda başarısını devam ettirecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.